Pazar günü kongrem var kardeş.
Tabi Adıyaman'da bir ağa varmış.
Gideceğim oraya. Başkanım yaparız. İşimiz gelir.
Cumhur, biraz volümü kıs biraz.
Ağa geleni gideni, Ağa geleni gideni davet edermiş. Evine geleni sabahleyin akşamdan yedirir, içirir, muhabbeti, sevgisi, sevdası ama sabahleyin yolcu ederken tam Doğanşar'ın girişindeki o çökük söğütlerin olduğu yer gibi bir yere getirir, bir söğüt dalı kırar, adama verirmiş sopayı ağa. En son delinin birisi diyor ki ben bugün bu ağaya gideyim. Nasıl olsa dışarıda yatıyorum, sokaklarda yatıyorum. Sabahtan sopayı yiyeceğim de akşamdan sabaha kadar da bir sefamı süreyim diyor. Geliyor ağaya, selamun aleyküm ağa. Aleyküm selam. Falan ağa sen misin? Benim. Ne oturuyorsun diyor. Niye? Kal yahu diyor, eve misafir geldi. Kal. Yük de hafif, pahada ağır ne varsa getir önüme. Ben acımdan öldüm. Hep ağalık sefasını sen sürme, bir gece de bana sürdür diyor. Hay hay diyor. Yemeği yiyor. Kahven yok mu ağa? Var efendim. Kahveyi getiriyor. İşte yassılık yemez misin? Balını, yağını, tereyağını getiriyor. Ağa sıra geldi yatmaya. İki kat yün yatak ser bakayım diyor. İki kat da yün yatak serdiriyor ağaya. Ağa artık diyor ki tam aradığım misafiri buldum. Gönlümdeki gibi bir misafir diyor. İnşallah sonunu şey getirir diyor.
İyi getiriyor.
İyi getirir. Sabahleyin kalkıyor ağadan önce. Ağa kahvaltı hazır mı? Tereyağı, süt, bal, yoğurt, yemek ne varsa getir diyor. Tamam diyor ama bu arada da korku içine düşüyor. Söğütlerin dibine ineceğiz diyor, tamam mı?
Ne kadar dayak yiyeceğini düşünüyor.
Zopa aklında artık. Geliyor yine tam Doğanşar'ın o altındaki çökseliğe iniyor. Ağa çıkar diyor buna. Arkadaş hadi yolun açık olsun diyor. Bir kese altın veriyor. Adam şeyle ayrıldıktan sonra diyor ki geriye dönüyor. Yahu ağa beni bıraktı mı şimdi diyor. Evet. Azat mı ettin? Evet. Zopa yok mu diyor. Ne zopası diyor. Peki ağa sen burada her misafiri döver misin? Sen onlardan değildin ki be birader diyor. Nasıl? Her gelen misafir aman ağa zahmet etme masayı sen kurma ben kurayım. Yahu masayı sen kuracaksan bana misafir niye geldin? Aman ağa yatağı serme ben sereyim. Aman ağa sofrayı kaldırma ben kaldırayım. Onlar zopayı hak ediyordu. Burada da yiyorlardı zopayı, çekip gidiyorlardı. Tabii ağa misafire teşekkür ediyor. Misafir de ağanın elini öpüyor. Hadi Allah'a ısmarladık diyor. Devamı gelecek seneye inşallah. <laughs> Diyor, oradan ayrılıyorlar. Eyvallah diyorlar. <laughs> Teşekkür ediyorum.